Qlavye kanalından hepinize merhaba arkadaşlar, ben Kaan. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle e, Minecraft Skywars bölümlere başlayacağız. Ha, bakalım Skywars'ta bir, birinci olmaya çalışacağım. Olabilecek miyim göreceğiz. E, şimdi sandıkları bir alalım. Şöyle. Tamamdır. Aşağı inelim. Başka sandık yok mu? Ha, bir de şurada var sanırım. Aynen burada da var. Aynen abi, çok güzel. Şimdi bir Ender Pearl çıksaydı çok güzel olacaktı. Ama çıkmadı. Şimdi hiç blok da yok değil mi bende? Şu an hiç blok yok. Abi blok yok bende. O zaman şu baltayla biraz ağaç keseceğim. Blokları toplayacağım. Neden dersiniz? Başkalarının adasına gitmek için blok lazım biliyorsunuz. O yüzden blokları topluyorum. Şunları bir tahtaya çevirelim. Tamamdır. İyice şöyle tamam. Şimdi abi ortaya gitmek istiyorum. Şöyle hop. Şöyle gitmeye çalışsak gidebilir miyiz? Yok abi gidemeyiz çünkü orada bir tane daha adam var. Elmas setli az önce şurada gördüm yol yaparken. Ama o öldü herhalde. Aynen o herhalde öldü arkadaşlar. Şöyle bir gideyim. Abi orada bir şeyler kopuyor ama. Bir olaylar oluyor orada. Hala anlamış değilim. Hemen şu adaya gitmek istiyorum. Git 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 git. Git abi git git. Kimse çıkmadan. Hadi abi hadi hadi. Umarım bu adada kimse yoktur. Şöyle bir gidip kılıcımı alıyorum. Aa, aynen kimse yok bu adada. Ee, abi altı kişi var sanırım serverda sanırım. Şöyle git abi. Çeviklik iksirini de içelim. Evet. Biraz daha ağaç kesmemiz lazım. Şöyle biraz daha ağaç keselim. Şimdi elmas baltayla kılı, demir kılıcın hasarı aynı arkadaşlar. Şimdi umarım beni şu an düşürmezler. Şöyle bir gideyim.
İnşallah bana ok falan atan olmaz. Sanırım bu haritada şey yok. Yumurta yok sanırım. Bildiğim kadarıyla. Çünkü kimsede yumurta görmedim. Ben de dahil. Kimsede yumurta yok. Vur abi, vur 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 abi, vur. Bu adamı aldık. Aldık bu adamı. Lan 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 adam bize çok vurdu. Evet, adam düştü. Çok güzel. Çok güzel. Adam düştü. Ee, şöyle gidelim. Şu an iki oyuncu kalmış. Ya ben ya da ortaya giden biri. Şimdi ortaya gidip adam varsa oradan kapışmak istiyorum. Hop. Abi ortadaki her türlü bizi alır. Abi abi adamın üstüne atla abi. Adamın üstüne atlamaya çalışacağım. Gel abi, gel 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 gel. Gel abi. Çok güzel, çok güzel. Hadi vur vur. Vur abi, vur vur. Abi adamın kılıcı çok kötü beni itiyor ya. Çok kötü itiyor. Belki öldürürüz, belki öldürürüz, belki öldürürüz. Hadi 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 hadi. Öldü, öldüm abi. Bir anda sevindim nedense. Şimdi ben öldüm değil mi? Aynen aynen ben ölmüşüm. Evet arkadaşlar, ilk videomdu bu. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı unutmayın, yorum atmayı unutmayın ve e, beğenmeyi de unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.